Zannedersem bin dokuz yüz doksan iki yılında Hoca Efendi beşinci katta kalacaklara diye bir şey yazmıştı Osmanlıca el yazısıyla.
Kurallar e, silsilesi gibi bir şey mi?
E, tabii öyle zannedersem onun orijinali bizim Cemal Hoca'da olabilir.
Hı hı.
Bende fotokopisi vardı. Yani tertip, düzen, derslere ilgi alaka. Onun yanında okunan derslerden, okunan, mütalaa edilen kitaplardan önemli görülen yerleri ve gelen insanların istifadesine medar olacak şekilde sorular sorma gibi de bir madde vardı. Eğitim sistemlerinin kullandığı ve bilgiye ulaşma yollarını kolaylaştıran şeyleri de Hoca Efendi çok yakından takip edip değerlendirildi. Mesela çok erken dönemde bilgisayar ve sinevizyonla dersler yapıyorduk.
Hmm. Ya projektörle yansıtarak.
Mesela diyelim tabi projektörle yansıtarak.
Ha.
Hatta İslam aleminden birkaç hoca gelmiş, çok beğenmiş. Yani son dönemlerde öyle oldu. Mesela düşünün bir Elmalı tefsiri otuz kadar tefsirle mukayese edildi. Dolayısıyla otuz tefsirin perspektifinden bir ayetin yorumuna bakılmış oluyor.
Hı hı hı.
Zannedersem beş beş buçuk sene sürdü bu.
Beş buçuk sene.
Yani tabii Hoca Efendi bunlarla ilgileniyor. Aynı zamanda ilgilendiği insanların şahsi problemleriyle de Hoca Efendi ilgileniyor. Her şeyiyle. Yani ben bir misal vermek istiyorum. İşte halkada olan arkadaşlardan son dönemlerden iki tanesinin biraz işte benim gibi genç arkadaşlar ama saçları dökük. E, Hoca Efendi onlar evlilikte bir problem yaşamasın diye saç ektirmişti onlara. Yani ona kadar herkesin her şeyini düşünür.
Hı hı. Ha.
Mesela talebelerinin pek çoğunu Hoca Efendi evlendirmiştir.
Hı hı.
Bizzat onun her şeyiyle ilgilenir.
O düğün organizasyonu belki var mı, ihtiyacı var mı?
Tabii onu takip eder, ilgilenir.
Ne yap-
Düşünün, İslam dünyasının en büyük sempozyumlarını yapıyorsunuz. Hele icma sempozyumu yaptık ki yüz ülkenin alimi geldi. E, Diyanet İşleri Başkanı da var, hepsi var. E, orada takdirle Hoca Efendi'den, Hoca Efendi'nin İslami anlayışından, yorumundan bahsettiler.
Evet, evet.
Ama ne olduysa, yani nasıl bir teknolojiyle keşfettilerse bir anda Hoca Efendi'nin eserlerinde Kur'an, sünnet, sahabe çizgisine, yani ehl-i sünnet çizgisine muhalif bir anlayış gibi bir rapor hazırladılar.
Evet. Aykırı. Evet, evet, evet.
Suudi Arabistan'da, Mısır, El Ezher'de, Ürdün'de.
Hı hı.
Üç tane Hoca Efendi inanç düşün manzumesiyle ilgili doktora tezi yapıldı. Diğer konularla ilgili değil.
Hı hı.
Yani benim en son bildiğim kadarıyla sadece İslam dünyasında, sadece Arapça yapılan çalışma yirmiden fazla doktora, master tezi vardı. Yani dünya genelini demiyorum.
Evet.